Ertem,
Efendim.
duyduğum kadarıyla bu Nazilli ve Ankara Spor maçı etik kuruluna sevk edilmiş, biliyor musun? Haberin var değil mi?
Evet, geçen hafta.
Evet. Futbol Federasyonu'ndan ve etik kurulundan bir an evvel hemen bu konunun bir an evvel açıklığa kavuşulmasını ve Zonguldak'ın hakkının yenildiğini düşünüyorum. Ve Zonguldak Spor'un hakkının verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
T F F ikinci. Lig Beyaz Grup'ta ligin otuz yedinci haftasında oynanan Ankaraspor Nazilli Belediyespor müsabakası sıfır sıfır berabere bitmişti. doksan dakika boyunca kaleye şut çekilmemesi, futbolcuların mücadele etmemesi, orta sahada top çevirmesi, maçta şaibe olduğu konusunda büyük tepki çekmişti. Türkiye Futbol Federasyonu bu maçla ilgili soruşturma başlatmıştı. İncelemenin ardından dosya dün hafta etik kuruluna sevk edildi. Bu maçın ardından on gün geçmesine rağmen ulusal kanallarda konuşulmaya devam ediyor. Beyaz T V'de yayınlanan yüzde yüz futbol programında Beşiktaşlı eski milli futbolcu Sinan Engin, Türkiye Futbol Federasyonu'na bir kez daha seslenerek madenci takımı Zonguldak Kömürspor'un hakkının verilmesini istedi. Etik kurulundan kararın bir an önce açıklamasını ve Zonguldak Kömürspor'un mağduriyetinin giderilmesini isteyen Sinan Engin, konunun takipçisi olacaklarını ifade etti.
Buradan Futbol Federasyonu Etik Kurulu'na sesleniyorum. Lütfen bir an evvel karar verin ve Zonguldak Spor'umuza yapılan bir haksızlığı bir an evvel telafi edin diyorum. Başka bir şey söylemiyorum. Bu işin takipçisiyiz. Bu kadar.
Hani Serik'ten de böyle bir açıklama geldi.
Nazilli Ankara maçını ne diyorsun hocam?
Nazilli Ankara Gücü maçı çok ağır bir şekilde maç öncesi ve esnası iki takıma da sıfır sıfır beraberlik ettiği için
Bizim garibim Zonguldak'ı arada yediler.
Zonguldak arada badem oldu.